Kardeşim niye böyle yapıyorsunuz? Dolandırıcılığa mı çıktınız? Delirtmeyin insanı be! Ee? Ya malı aldınız! Piyasada PVC yokken bulduk size! Ee? Eee! Üç ay oldu be! Bak bak vereceğim namussuzum! Ee? Bir dakika bir dakika! Hani ulan sigara? Unuttum vallahi Rami Bey. İnsan da kafa bırakmıyorlar ki. Hay ben senin kafana. Çabuk fırla. Şunu da bankadan çek getir. Süleyman Bey var aşağıda. İşler çok sıkışık. Sana ne söylüyorsam onu yap lan. Çabuk. Ha, vallahi bak karışmam. Herkesin bir sabrı var. Gülüm benim, derdim benim, karım benim Ayırmasın tanrım bizi, budur inan tek dileği Çay! Aspirin nerede? İyi be, eczane mi açtık burada? Kaç para biliyor musun? <laughs> İtalyalı Avrupa. At bakayım şuraya bir iki yüzlük. Yok be, ne lan bu? Öyle valla. Şipa dana kesiyor baş ağrısını. Bereket versin. <laughs> Niye lan tek şeker? Şekere zam geliyor ha, ona göre. Devir ekonomi devri diyor Süleyman Bey. Kemerler sıkılacakmış. Gülüm benim, canım benim. Vallahi kusura bakma Cevdetciğim, ben paramı isterim. Ne dersen haklısın abi. Borcumuzda da atla deve olsa neyse. Şekerli. Beyin, Süleyman, aşağıda mı yoksun? Aşağıda! Bir durum mu vardı? Şey içinse haber vereyim. Çok iyi olur! Ne kadar bir şey lazımdı? Hmm... Beş yüz falan! Ayıp et! Lafı mı olur? Görüyorsun değil mi Ertan abi? Biz de öyle, paraya yetişemiyoruz. Kardeşim, Allah işinizi ziyade etsin. Gözümüz yok ama... Çok şükür gelebildiniz beyefendi. Ne yapalım hanımefendi? Burada ekspres yok, anında yetişecek. Hadi hadi, Leyla'ya olsa o saat getirirsin. O başka. çay çayda bize bırak be Dalmadı Kalmadı, bir dahaki sefere. 170 milyona koca yalıyı kaptık Asabricim. Düşeş be! Kimseye söyleme ama adamı döverler. Çocuk musun? Sekiz tane ruh hastasının elinden hissi almış arkadaşın. Yoksul, bir çay be! Tamam! Bir emriniz var mı Levent bey? Ulan cimbom gibisin be yoksul, helal olsun! Bize sıcak su getir de birer Nescafe içelim, hadi anam! Derhal, ne demek? Emrin olur! Evet efendim. Ben yokum. Mahmut Bey şu anda günlükteler efendim. Hı. Kendileri gelince haber vereceğim efendim. Rica ederim efendim. Tabi tabii siz hiç merak etmeyin. İyi günler. Hı. Kolalarınız geldi. Sana kapıyı vurmadan girmediği kaç kere söyleyeceğiz hayvan herif. Çaldım Mahmut Bey, şerefsizim çaldım. Duyun Çık dışarı. Döndü. Çal kapıyı, önünü likle. Yes, uh, the weak dollar has increased demand for Deutschmark, uh, putting pressure on the franc. Yes, naturally. Yes, yes. A the reason? Uh, transport strikes in France uh, following the student riots, uh, of course, add to the depression surrounding the franc. In London, Uh, the sterling remains firm against the dollar. Okay, good luck. Call me back tomorrow. En iyisini sen yapıyorsun Kerim abi. Bir telefonun bir kendin. Karışanın yok, görüşenin yok. Bey gibi. Canın sıkıldı mı? Aç Londra'yı, İsviçreyi. Konuş. Yes, yes. Matları şuraya, dolarları buraya. Ne çalışıyorsun şimdi? Çapraz kur. Ha, çapraz kur. şu sigaranı bitir ele. Süleyman Bey bekliyor, kafası bozuk. Kunduracı Cevdet paraya sıkışmış, borç istiyor. Yandı be! Kim bilir ne faiz bindirir şimdi? Ne dese kabul edecek, eli mahkum. Alacaklısı başında, kurt gibi. Süleyman çıkardı mı senin hesabını? Yo, nerede? Hamumşar mumşar olup gidiyor, ağız kalabalığı. <laughs> Darılma ama, sen de hiç kafa çalışmıyor. Ulan bu herif çay ocağından götürüyor. Oda başlığından götürüyor, faizden götürüyor. Mal sahibine kaç lira gösteriyor şu odanın kirasını biliyor musun? Kaç? 25 bin. Çüş. Ya ne sandın ulan? Senin patronun bu buhanı soydu soğana çevirdi be. Hesap mı çıkarır adama? Allah bilir sigortaya da sokmamıştır seni. Daha fazla söyleme, vallahi şimdi gidip vuracağım ha. Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine haber versek bir gün duramaz bu herif anda. Alalım şu çay ocağını... ...Sermayesi benden, işletmesi senden! Bilmem ki... Ekmek yediğim yere! Hadi oğlum, hadi! Sen adam olmazsın, hadi! <laughs> Yoksul! iki çay! Ben şimdi fiyatı hesabı, değil Cevdet Bey seni soruyor. Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle ama yok, kısa vadede. Alacaklısı karşısında duruyor, benden duymuş olma, bastır. Yeri koşulları biliyor mu Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır. Ne kadar? 500. sen ne duruyorsun başımda? Ecem bir ıhlamur, bir çay. Morgül ticarete beş çay. Konfeksiyona iki portakal, altı çay bir orta. Çabuk! Ya bunlara da ara çay da yasan içecekler be. Tabii içecekler, fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest hastarım, gözünü aç. Biliyorum, liberalizm var. Ee, onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama. Yok canım. Onu demek istemedim. Allah bereket versin de. Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslarım. Bu iş böyle. Açan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik. Yoksul, hani bir çay getirecektin? Dışarıya servisiniz yok. Burada hiç, giden gelmiyor. Süleyman abi, görüyorsun durumu. Tezgahın başından ayrılamıyoruz ki. Bir bardak peşinde koşturamam ben, kaşığı gelir, tabağa gelmez. Yok, dışarı servis yok. İyi be, sizin de burnunuz büyüdü. Hep sen alıştırıyorsun bunları. Yoksun. Üç çay. Oldu. Duydun mu? Anladık be. Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterinen? Yoksun. Yoksun. Beş çay. Duydun mu? Geç kaldın hanımefendi, çay demleniyor. Bir dahaki servise. Ne diyorsun lan sen? Daha bundan beş değer yirmi beş çay çıkar. Sık ulan, biraz sık. Sık şöyle.